Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü örnek mealimiz, yani hatalı çevrilen mealimiz Ahzab suresi otuz üçüncü surenin altmış yedinci ayeti. Şimdi ayetin tabi ekranda göstereceğim. Çevirilerin yüzde doksan dokuzu ya da yüzde doksan beşi diyelim hatalı. Yine saklanan bir kelime. Bu kelimeyi neden saklıyorlar? Çünkü eğer kelimeyi saklamasalar, en azından biraz konuşsalar, menzil tarikatı bariz bir hatayı yapmaz. Nedir bu bariz hata? Biliyorsunuz seydaları var. Seydalarına saadat derler. Hiç merak ettiniz mi bu saadat Kur'an'da nerede geçiyor, ne manada geçiyor, nasıl geçiyor? Saadat ne demek? Dostlar, saadat seyyidin çoğulu. Seyyid, Rasullerin soyu demek. Herhangi bir Rasulün soyuna seyyid denir. Seyyidin çoğulu da saadat. Ama Kur'an'daki geçtiği yerin farkında olmayan garibanlar saadatımız diyorlar. Gavslarına, hocalarına, şeyhlerine ve Kur'an'da benim bildiğim bir yerde geçiyor. Başka yerde geçiyorsa bakarsınız dostlar. Biraz e, sosyal hayatımın yoğunluğundan dolayı fazla emek veremiyorum. Biraz da hızlı hareket etmem gerekiyor. Kusuruma bakmayın. Ama ben buradaki yanlış çeviriyi bildiğim için saklanan saadatı ve kelimeyi sizinle paylaşmak istiyorum. E, bu kelimeyi ayette göstereceğim ve beraber düşüneceğiz dostlar. Zaten problem düşünme metodundan kaynaklanıyor. Eğer siz düşünme metodunu elinizden bırakırsanız, ki bu toplum düşünmüyor, düşünmediği için de maalesef e, hiçbir şey, hiçbir konuda insanlara derdimizi anlatamıyoruz. Düşünmek yasak. Mesela bugün bir dostumla bir konuyu konuştuk. Sizinle paylaşayım. E, konu askerlik borçlanması. Ben de e, refleks olarak daha önceden bildiğim bir mesele olarak dedim ki, ya dedim biraz düşünsene kardeşim dedim. Askerlik borçlanması ne kadar mantıksız, ne kadar yanlış. Bunun yanlış olduğunu anlamak için fazla bir eğitime gerek yok. Bakın dostlar, bir yerde çalışırsınız, çalıştığınız sürede sizin sigortanız yapılır. Kim yapar? Sizi çalıştıran yapar. Çalışıyorsun, çalıştığın için sigortanı ödüyorsun. Kim çalıştırıyorsa patron sigortayı yatırır. Askerin sigortasını neden kara kuvvetleri yatırmıyor da asker kendisi yatırıyor?
Ben kendi dönemimden bahsedeyim. on dokuz ay askerlik yapılıyordu. Benim dönemimde on sekiz ay oldu. Ben ordu mensubuyken askerler gelip on sekiz ay askerlik yapıp gidiyorlar. Şimdi on sekiz ay askerlik yapan bir evladımız, bir kardeşimiz, askerlik yaptığı on sekiz ayın sigorta bedelini Sosyal Sigortalar Kurumu'na ödemek zorunda. Neden? Kara kuvvetleri bunu neden ödemiyor? Neden sen ödeyeceksin? Şimdi ben soruyorum. Beni çalıştıran sigortamı ödemiyor mu? Bir mobilyacı beni çalıştırıyorsa on sekiz ay sigortamı ödemezse ne olur? Ceza kesilir. Sigortasız adam çalıştırmakta. Kara Kuvvetleri Komutanlığı neden sigortasız adam çalıştırıyor? Normal askeri kastediyorum. Yani cümleyi mecazen kuruyorum. Çok ilginç değil mi dostlar? Bakın, ölürseniz tazminat veriyor. Sakat kalırsanız ömür boyu maaş bağlıyor. Sapasağlam dönerseniz herhangi bir sorun yoksa sigortanızı yatırmıyor. Askerlik borçlanması adında siz gidiyorsunuz, dilekçe veriyorsunuz. Onlar da size borcunuz şu kadar diyorlar. Bildiğim kadarıyla şu anda askerliğin kaç ay olduğunu bilmiyorum. Herhalde beş altı aya düştü. iki yüz otuz iki yüz kırk lira civarı şu anda günlük askerlik borçlanması olduğunu biliyorum. Ya da iki yüz elli lira neyse. Günlük. Devlete gidip diyorsun ki devlet baba, ben sana askerlik yaptım. Sana askerlik yaparken ölsem tazminat alacaktım. Sakat kalsam maaş alacaktım. Daha doğrusu ölsem tazminatı ailem alacaktı. Nihat Hatipoğlu'nun ölüyle ilgili sorusu aklıma geldi. <laughs> Yani aynı hatayı yapmayalım. Ne, ölürsem ta, ailem tazminat alacak. Sakat kalırsam ben ölene kadar maaş alacağım. Ama sapasağlam döndüm. Beni sen çalıştırdın. Ne diyorsan yaptım. Emri itaatsizlik etsem hapse girdim. Ama çok şükür bitirdim geldim. Sigortamı ben neden yatırıyorum? Basit bir soru değil mi dostlar? Ama sanki Resul albaymış gibi askerliğe peygamber ocağı diye gazı veriyorlar. Ve bu gazla bu memleketin evladı gidiyor, mecburen askerlik yapıyor. Anne baba veremediği terbiyeyi, bazı anne babalar veremedikleri terbiyeyi komutan verir diye ümit ediyorlar. Çok şükür artık o günlerde geride kaldı hakikaten. Şu anda duyuyoruz. Asker komutanını şikayet edebiliyor. Ya da bir sürü artık çok şey değişmiş yani. O bizim seksenli doksanlı yıllardaki askerlik artık yok. Olmasın da lazım da değil.
Yani binlerce vatan evladı e, işte mantarla geldi ya da e, alerjik hastalıklarla geldi ya da engelli geldi, psikolojisi bozuk geldi. Bir sürü insan hakikaten çok kötü bedeller ödeyerek askerlik yaptı. Yani benim şimdi demek istediğim şu, kimse yanlış anlamasın. Düşünme metodu dostlar. Düşünme metodu. Eski bir ordu mensubu olarak söylüyorum. Askeriyede vatani görevini yapan bir askerin ölürse tazminatını veren devlet, sakatlanırsa e, maaşına bağlayan, maaş veren devlet, sağ salim dönerse sigortanı kendin öde diyor. Bana diyor askerlik yaptın, sigorta bedelini git yatır yoksa emekli olamazsın diyor. Ve bu toplum tarafından normalleşmiş. Çok normal. Hiç itiraz eden konuşan da yok. Ya bir sivri zekalı ben miyim ya? Ne kadar ilginç. Hakikaten ne bir konuşmada, ne bir konferansta, ne bir tartışmada, hiçbir yerde bununla ilgili hiçbir şey duymadım. Ben düşünüyorum. Niye düşünüyorsam o da ayrı bir mesele. Özür dilerim. Tekrar gelelim. Ahzab altmış yediye. Şimdi dostlar, bakın. E, mucizevi bir şekilde Allah Kur'an'da hadis kelimesiyle bir uyarıda bulunuyor. İnsanlar biz hadisçiyiz diye bas bas bağırıyor. Kur'an'da Allah sünnete Allah'ın yasası diyor. Hayır, Resul'ün sünneti diye bas bas bağırıyorlar. Bu da aynı. Ayet, ayet seyyidden bahsediyor. Seyyid kelimesini kullanıyor çoğul olarak, saadat. Çoğul olarak seyyidin çoğulunu, çoğulunu kullanıyor. E, itiraz eden varsa bakabilir. Benim Arapçam yok. Zayıftır yani. Sizinki gibi değil. E, Arap taklitçisi mollalara soruyorum. Neden saadatı şeyhinize kullanıyorsunuz? Neden şeyhinize, şeyhinize seyda diyorsunuz? Seyyid diyorsunuz. Seyyidin Kur'an'da nasıl geçtiğini biliyor musunuz? Çoğulu da saadat. Onlar da biliyorlar. Bu bir mucize elhamdülillah. Ve ısrar ediyorlar. İşin güzel tarafı ayette geçen bu saadat kelimesi ayette öyle bir geçiyor ki normalden iki katı cehennem azabı bunlara. Bakın seyyidin çoğulu, seyyidin çoğulu ve iki kat azap diyor Allah. Mucizeye bakın. Ve halen ısrar ediyorlar, biliyor musunuz? Biz ona kurban oluruz. Çoluğumuz çocuğumuzla kurban oluruz diyorlar. Evet, buyurun, ayet bu.
E, şöyle biraz daha aşağıya çekersem e, şuradan şöyle. Bakın Ahzab altmış yedi. E, bu Latin alfabesinden Türkçe okunuşundan şuradan size göstereyim. Ve şimdi gelelim bizim meallere. Bakın. Sonra da Rabbimiz biz önderlerimize ve büyüklerimize uyduk. Onlar da bizi doğru yoldan saptırdılar. Cehennemliklerin sözü bu. Kim saptırmış cehennemlikleri? Meyhaneciler mi? Hayır. Kim saptırmış? Bakın saptıranlar önderleri, büyükleri. Diyanet mealinden bakalım. Ey Rabbimiz, biz reislerimize ve büyüklerimize uyduk da onlar bizi yoldan saptırdılar derler. E, genelde Diyanette Laz e, ilahiyatçılar olduğu için e, bizim Takan'ın kaptanı reisten herhalde esinlenmişler. Sadat'ı reis yapmışlar. Takan'ın reisi. Bizi reislerimize ve büyüklerimize uyduk da onlar bizi yoldan saptırdı. Bakın Diyanet'in eski meali. Ha, bu altmış sekizi de almış. Evet, göstermeme gerek kalmıyor. Rabbimiz biz yöneticilerimize ve büyüklerimize itaat etmiştik. Dostlar burada yönetici falan yok. Siyasi hiçbir şey yok. O da öyle uygun görmüş. Fakat onlar bizi yoldan saptırdılar. Rabbimiz onlara iki kat azap ver. Onları büyük bir lanete uğrat derler. Görüyor musunuz dostlar? Ne kadar net. Kimmiş cehennemlik olanları yoldan çıkaranlar? Büyükleri. Büyükleri. Bakın Diyanet'in yeni mealini okuyalım. Yine şöyle diyecekler. Ey Rabbimiz, biz önderlerimize ve büyüklerimize itaat ettik de bizi yoldan saptırdılar. Dostlar, ne kadar açık ve net görüyorsunuz değil mi? Bu aynı zamanda ben emir kuluyum sözünün de ne kadar geçersiz ve boş olduğunu gösteriyor. Ben emir kuluyum. Seydam dedi, ben yaptım. Ben emir kuluyum. Reisim dedi, ben yaptım. Önderim dedi, ben yaptım. Orada imam yazsa önder yazması gerekir. İmamın Türkçe karşılığı önderdir. Türkiye'deki imamların derneğinin adı da önderdir. Önder. Yani imam. Oradan zaten herkes biliyor. Fakat burada kasıtlı olarak şu kelimeyi ısrarla hepsi birden saklıyorum dostlar. Ne kadar ilginç değil mi?
Bir tane meal buldum. Allah razı olsun. O kelimeyi saklamamış, mealini almış. Buyurun. İshak Keleş abime teşekkür ediyorum burada. Çünkü saadatımızı burada orijinal olarak koymuş. Demiş ki aklınızı kullanıyorsanız araştırın, düşünün, bakın bakalım. Görebilecek misiniz? İşte şimdi hep beraber okuyalım İshak Keleş abimin meali. altmış beşten başlıyorum dostlar. Orada ebedi kalırlar. Bir koruyucu ya da kurtarıcı bulamazlar. O gün yüzleri ateşte döndürülür ve ne olurdu keşke biz Allah'a ve Resulüne itaat etseydik derler. Dediler ki Rabbimiz biz saadatımıza, yani hocalarımıza, yani efendilerimize, yani büyüklerimize itaat ettik. Bütün çevirilerin hepsinde dini lider olarak bir betimleme, bir işaret var. Onun için doğru kabul ediyorum. Onlar da bizi yoldan çıkardı. Evet dostlar, yoldan çıkaran kimmiş? Rasullerin akrabaları. Bakın bu çok önemli. Yoldan çıkaranlar. Kim? Kendilerine göre Resulün akrabaları. Seyyidin çoğulu. Seyitler yani saadat. Ve ne diyor arkasından? Rabbimiz onlara azaptan iki katını ver. Ve onları çok büyük bir lanete uğrat. Nasıl öfkelenmişlerse böyle bir talepte bulunuyorlar. Ne kadar ilginç değil mi dostlar? Eğer siz bunun farkına varırsanız, menzilden bir akrabanız varsa lütfen sorun. Deyin ki ya saadatımız saadatımız diyorsunuz. Bu saadatı bize Kur'an'dan bir gösterir misiniz? Bir işaret edin, bir gösterin. Kur'an'dan bir gösterin. Bakın, saadat yani Seyyidin çoğulu, Nuh'un oğlu, Nuh'un karısı, İbrahim'in babası, Muhammed Resul'ün amcası. Siz kimi okuduysanız, kimi öğrendiyseniz, bunların hepsi saadat, Kur'an'ın bahsettiği, Rasullerin akrabaları ve insanları bunlar yoldan çıkartıyor, götürüyorlar. Çok ilginçtir. Bütün İslam coğrafyasında soy erkekten gelir ama ısrarla sadece Resul'ün soyu kızdan geliyor. Resul erkek evlat veriyor ve çocukken alıyor.
Müthiş bir mucize. Evlenmiş, çocuğu olmuş bir tek oğlu yok Muhammed Resul'ün kendi siyerlerinde, kendi kaynaklarında. Ama yine de başarmışlar, farkında mısınız? Ve bu ayete bizim menzilden daha çok dostlar Şia muhatap, İran muhatap. Onların saadatları bizimkilerden elli kat fazla. Onlar komple saadatın peşindeler. İnşallah anlayan çıkar ya da fark eder. Şimdi gelelim videomuza dostlar. Videomuz yine bir hikaye. Ve hikayeyi şöyle göstereyim. Ee, ney? Ney derken yani sormuyorum size. Bu üflenen kamış ney? Neyi üfleyene neyzen denir. Neyzen Tevfik gibi. Neyzen neyi üfleyen sanatçıya denir. Bu ehli sünnetin yarısı müziğe küfür ederken, müziğe hakaret ederken yarısı da müzikle ilgili hadisler uydurur ya da bulur. Ne kadar ilginç değil mi? Şimdi önce neyin nasıl e, ney olduğunu bir hadislerle dinleyelim. Sonra ben size misvakın geçmişini anlatacağım inşallah.
Gün Peygamber Efendimiz tek başına otururken Hazreti Ali yanına geliyor. Ve diyor ki efendim sizi çok dertli gördüm, bir probleminiz mi var? Bana verilen sırları düşünüyorum ya Ali diyor. Miraç'ta verilen sırları düşündüğünü söylüyor. Hazreti Ali, Ali de diyor ki efendim birazını benimle paylaşabilir misiniz diyor. Ya Ali kaldıramazsın diyor. Ama bir bakıyor ki çok istekli, sırların bir kısmını Hazreti Ali'ye anlatıyor.
E, dostlar, meşhur Miraç hadisi var ya, yüzlerce çeşidi olan. Allah'tan hepsini anlatmamış Resul. Şu anda Hazreti Ali'ye Allah'ın Resulü Miraç'ta olan olayların bir kısmını anlatıyor. Kimsenin bilmediği. Ya bildikleri zaten yüz çeşit. Bir de bilmediğini çıkartsan acaba ne olacak? Devam ediyoruz.
Hazreti Ali daha o sırları duyduğu anda göğsünde büyük bir kabarma, bir taşkınlık hissediyor. Söylemek, bağırmak istiyor ama sırdır, söyleyemiyor. Hemen Mekke'nin dışına çıkıyor. Kör bir kuyu buluyor ve o kuyuya bağıra bağıra içindekileri anlatıyor.
Döküyor.
Ve sonra rahatlıyor. Sonra o kör olan, yani su vermeyen kuyu o sırları kaldıramıyor ve taşmaya başlıyor. Su taşınca suyun çevresindeki kamışları beslemeye başlıyor. Kamışlar büyüyorlar. Bir gün oradan geçen bir çoban rüzgarın kamışlarda çok hoş bir ses çıkarttığını fark ediyor. Kesiyor, belirli işlemlerden geçiriyor ve onu üflemeye başlıyor.
Şimdi rüzgar kamışa vurunca ses çıkıyor.
Bunu gören çoban kamışı kesiyor. Rüzgarın vurup da çıkarttığı ses yeterli değil demek ki. Sonra ona şekiller veriyor. Başlıyor üflemeye. Böylece ney çıkmış oluyor.
Bir gün Hazreti Muhammed'le Hazreti Ali devesiyle birlikte oradan geçerken bu çobanın çaldığı kamışın sesini duyuyor, devesini durduruyor. Hazreti Ali'ye dönüyor. Ya Ali, sen benim sırlarımı birine mi anlattın diyor.
Ya yani Ali yanlış yaptı. Şimdi hem sır diyor ama sırrı Resul Ali ile paylaşıyor. Sır paylaşılır mı? Şey aklıma geldi. Fatih Sultan Mehmet ordusuna emir veriyor. Diyor sefere çıkacağız, orduyu hazırlayın. Veziri geliyor diyor ki padişahım nereye gideceğiz diyor. O da diyor sır saklar mısın? Saklarım tabii diyor. Getir kulağını diyor. Vezir kulağını yaklaştırıyor. Fatih Sultan Mehmet kulağına diyor ki ben de saklarım diyor. İki kişinin bildiğine sır denmez. Ama idare edin. Bunlar hikaye. Sonra ne oluyor?
Çok güzel,
Aa, Kral Midas'ın
Ve
çok güzel bir hikaye.
hikayesi gibi bir hikaye o. Evet.
ve sonra
Hikaye olduğunu da biliyorlar. Ne kadar güzel kutsi hadis demiyor. Aa diyor ne kadar güzel hikaye diyor. Abla o hikaye değil. Hadis hadis. Resulullah Hazreti Ali'nin konuştuğu bir olay. O hadis. Hadise hikaye denir mi? Aa diyor ne güzel hikaye. Biz desek ulan bu nasıl hikaye desek hop ne hikayesi? O Kutubu Sitte'de hadis o. Kendileri bilinçaltından hikaye olduğunu biliyorlar. Hikaye olarak dinliyorlar. Ama zat-ı muhterem ya hadis anlatıyor ya da hakikaten hikaye anlatıyor. Artık siz karar verirsiniz. Zaten bizim e, zinciri sormamıza gerek yok. Biz zinciri sorarsak bize namazı soruyorlar.
şöyle dediği rivayet ediliyor. Bu kamış parçası kıyamete kadar benim sırlarımı taşıyacak. Sadece kalbi açık olanlar duyabilecek. Ee, bir gün
Ya sadece kalbi açık olanlar duyabilecekmiş. Dostlar ben de size bir hikaye anlatayım. Bu da misvakın nasıl kutsal olduğunun hikayesi. Belki daha önce anlatmışımdır. Anlattıysam kusura bakmayın. En azından birkaç sene olmuştur. Adem ile Havva cennette yasak meyve yiyince karınları sıç, ısı, özür dilerim. Karınları şişiyor ve tuvaletlerini yapmaları gerekiyor. Fakat daha önce hiç tuvalet yapmadıkları için vücutlarında herhangi bir çıkış noktası yok. Adem Aleyhisselam oradan bir dalı kırıyor. İşte o kırdığı dal misvak ve onunla kendi iki bacağının arasına bir delik açıyor ve rahatlıyor. Aynısını Havva annemize de yapıyor ve rahatlıyor.
Ama bu rahatlamanın neticesinde cenneti pisletiyorlar. Cenneti pislettikleri için de kovuluyorlar. Kirletiyorlar cenneti dışkılarıyla. Kovulduktan sonra bu dal parçası dile geliyor. Diyor ki ey Allah'ım, beni böyle kötü bir işe niye alet ettin? Niye beni vesile kıldın? Ey Allah'ım diye misvak Allah'a şikayet arzuhal veriyor. Allah da misvak ağacına diyor ki madem diyor sen bu kadar üzüldün, kıyamete kadar Müslümanlar seni ağzında taşıyacak diyor. Mükafat olarak diyor. Nasıl? İyi mi hikaye? Bu da misvakın tarihçesi. O da neyin tarihçesi? Misvakı hepsi seviyor. Ee, neyi de bazıları seviyor, bazıları eleştiriyor. Ben misvakın tarihini anlattım. Ee, samimi bir ehli sünnet ağzından misvakı çıkartmasın. Yani nasıl geldiğini de bilsin, samimi olsun diye anlatayım dedim. Durum bu dostlar. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.